868
في المملكة العربية السعودية تم تسجيل 400.
ما 5 لایحه جدید رو سال گذشته به
If you've come back to Canada from abroad, as of today.
Dünyanın yeni gerçeği bu. Her gün yeni verilere ilişkin yapılan koronavirüs basın toplantıları.
Bugün vefat eden 107 vatandaşımızla birlikte.
Peki açıklanan ölüm verileri gerçeğe ne kadar yakın? Aralık ayında Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ve dünyaya yayılan salgında ölü sayısı yakında yüz binlerle ifade edilecek. Sayılar gün be gün artıyor. Ancak koronavirüs kaynaklı ölümlerin tespit edilenden ya da açıklanandan fazla olduğuna yönelik kuşkular güçlenmeye başladı. Bu grafikteki kırmızı çizgi İngiltere ve Galler'de son 5 senenin haftalık ortalama ölüm sayılarını gösteriyor. Mavi çizgi ise bu yılın ortalaması. Nisan ayına kadar benzer şekilde ilerleyen çizgi burada keskin bir yükselişle ortalamanın 6000 kadar üzerine çıkıyor.
I was personally very upset. I don't think I've ever been quite as moved and as shocked at data being portrayed before. And I'm a statistician, I look at data all the time.
Bu 6082 kişiden 3475'i ölmeden önce sıkıntılarının koronavirüsle ilgili olabileceğini dile getirmişti. Ancak açıklanan sayılarla gerçek veriler arasındaki farka ilişkin tahminlerin de iyimser olduğu düşünülmeye başlandı.
At the moment, the Office for National Statistics reports that less than 10% of COVID deaths are out of hospital, in care homes or at home or in hospices. Maybe that figure is a lot bigger, but doctors have been not putting COVID on the death certificate because the patient won't have been tested, so they can't be confident about it.
Aradaki farkın sebebiyle ilgili iki ihtimal öne çıkıyor. Birincisi testlerin henüz %100 sonuç vermemesi ve ülkelerin tanı kriteri farklılıkları. İkincisi de ülkelerin şeffaflığı konusu.
PCR testinde yani hastalığı bulma oranı çok yüksek değil. %60-70 gibi dünya genelinde. O nedenle klinik olarak semptomları olan ateş, öksürük, nefes darlığı ve bunun yanında da BT'de bulgusu olan, COVID pozitif bulguları olan hastalar olası pozitif olarak kabul edildi. Ve bu hastalar da girilsin dendi. En son Mart ayı gibi böyle bir güncelleme yaptı Dünya Sağlık Örgütü. Türkiye'de şu an uygulanmıyor. Sağlık Bakanlığı'nın kullandığı kod sistemi bu değil. Yani sadece doğrulanmış kesin PCR tanısı olmuş hastalar kaydediliyor sisteme. Hem ölüm oranları aynı şey, verilen ölüm rakamları hem de vaka sayıları.
Dünya Sağlık Örgütü'nün Türkiye ile ilgili hiçbir sorunu yok.
Üstelik bizim hem vaka hem mortalite yani ölüm rakamlarımızı ne kadar şeffaf yaptığımızı belirten açıklamaları da oldu. Dünya Sağlık Örgütü şunu net söylüyor. PCR testi yani moleküler taramanın yapılmadığı ülkeler için olabilecek bir kod, yani şüpheli dediğimiz bir kod. Bunun dışında PCR testinin yapıldığı ülkeler için de ikinci bir kod veriyor. Dolayısıyla Türkiye için verilmesi gereken kod doğrulanmış vaka tanımı şeklinde.
Bazı ülkelerse Covid-19 şüphesi ağır basan ölümleri de genel toplama eklemeye başladı. ABD'nin New York eyaletinde 3778 ölüm bu şekilde can kaybı sayısına eklendi. Bu kişilerden bir bölümü evlerinde, bir kısmı huzur evlerinde ve hastanelerde hayatını kaybetmişti.
I've asked the Attorney General to look into this matter as well as to do a review of all long-term care facilities that have experienced a disproportionate number of deaths during the COVID outbreak, and I know he will take any and all appropriate action.
Covid-19'un net bir tablosunun çıkarılması noktasında ülkelerin şeffaflığı konusu da devreye giriyor. Çin'in ölümlere ilişkin dünyaya duyurduğu verilerin gerçekliği uzun süredir sorgulanıyordu. Pekin hükümetinin verilerine ilişkin soru işaretlerini içeren bir CIA raporu da Beyaz Saray'a sunulmuştu. Çin, Wuhan kentine ait tabloyu 17 Nisan tarihinde güncelledi ve ölü sayısı bir günde 1290 kişi artarak 3869'a çıktı. Ancak kimileri gerçek sayının bunun kat be kat üzerinde olduğunu savunuyor.
疫情早期，尤其由于收治能力不足，少数医疗机构未能及时与疾病预防控制信息系统对接，但从不存在瞒报，也不允许瞒报。
Orta Doğu'da Covid-19'dan en çok etkilenen ülke olan İran için de benzer iddialar var. İran'da salgının yayılışını gösteren bir modelleme geliştiren Amerika'daki Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nden araştırmacılarsa resmi rakamlarla 4000 olarak açıklanan ölüm sayısının gerçekte bunun 4 katı olabileceğini savunuyor.
و لوازمی که می‌تونه پاکیزه بکنه و.
Şüpheleri güçlendiren bu grafiğe geri dönelim. İngiltere'de Nisan ayının ilk haftasına ilişkin kaydedilen ek 6082 ölüm arasında diğer olarak tanımlanan kısım da doktorları düşündürüyor. Bu kısımdaki bazı ölümlere de koronavirüs korkusu nedeniyle hastaneye gidilmemesinin neden olduğu düşünülüyor.
Normally in my day job as an intensive care consultant, I would expect to see at least a patient a day referred to us with sepsis.
In the last few weeks, I haven't had a single referral of a critically ill patient with sepsis, and that's alarming. Where are those patients? Many health professionals I've spoken to are really worried that people are suffering in silence. They're staying at home, they're deteriorating, they're ignoring their symptoms because they're fearful of going to hospital, because they're fearful they might contract COVID-19, and they're fearful that might be a death sentence, which of course is not true.
Geçmiş yıllara ait ortalama ölüm sayılarının salgın dönemiyle karşılaştırıldığı ülkelerden İspanya'da 7 Nisan'a kadar 13.800 Covid-19 kaynaklı ölüm kaydedilmişti. Aynı tarihte ülkedeki ek ölüm sayısı ise 21.100'dü. Hollanda'da ise 12 Nisan tarihine kadar 2600 koronavirüs kaynaklı ölüm kaydedilmişken aynı tarihte ülkede kayıtlara giren ek ölüm sayısı 6200'dü. Türkiye'de bu karşılaştırmanın yapılabilmesine olanak tanıyacak veriler henüz açıklanmış değil. Ancak Amerika'daki Bentley Üniversitesi'nden akademisyen Onur Altındağ şehirler üzerinden bir veri analizi yaparak İstanbul'da 12 Mart 11 Nisan tarihleri arasında geçmiş yıllara kıyasla ortalamanın yaklaşık 2000 üzerinde ölüm yaşandığını savundu. Kamuya açık bilgiler üzerinden yapılan bu veri analizi sonucu Altındağ 3 ihtimal dile getiriyor. Covid-19 tanısı koyulmadan ölen hastaların koronavirüs tablosuna eklenmemesi. Normal şartlarda memleketine gönderilen cenazelerin seyahat yasakları ve sokağa çıkma kısıtlamaları gibi nedenlerle İstanbul'da toprağa verilmesi. Tedbir ve korku nedeniyle hastane talebinin düşmesi.
İstanbul özelinde ise daha önce vefat edenler kendi memleketlerinde bu defni yapar iken bu tarihlerden sonra buna izin verilmedi. Dolayısıyla herkes, İstanbul'da vefat eden herkes İstanbul'da defnedildi. O nedenle yer yer bazı mezarlıklarda kalabalıklar olmuş olabilir.
Şu an Türkiye kendi ürettiği testi kullanıyor. Onun duyarlılığı nedir? Yani bu %60-70 dünyadaki genel bir veri aslında. Türkiye özelini bilemiyoruz. Ama meslektaşlarımızdan aldığımız bunun daha düşük olduğu, %50'lerde hatta daha düşük olabildiği şeklinde bilgiler var. Ama bir resmi bir şeyimiz yok, bir yayın.